Bu dersimizde indicativo imperfetto zamanını göreceğiz. Bu çok sık kullanılan bir zaman. Aslında Türkçe'de de öyle. Geçmişle ilgili bir şeyler anlatırken sık sık kullandığımız bir zaman. Açıkçası bu zamanın tam olarak Türkçe ismi nedir bilmiyorum. Ben hikaye zamanı diyorum. Neyse, önemli olan bu da değil. Şimdi vereceğim örneklerle tam olarak neyi anlatmak istediğimi anlayacaksınız. Ben geçen sene liseye gidiyordum. Gidiyordum bu derste anlatmak istediğim zaman, yani imperfetto zamanı. Ben Juventus maçını seyrederken Anna ders çalışıyordu. Burada gene geçmiş bir olaydan söz ediyorum. Aynı anda oluşan iki eylem söz konusu. Birincisi ben maç seyrediyorum. İkincisi o esnada Anna ders çalışıyor. Ve her iki eylemde de imperfetto zamanı kullanılmış. Bu zamanda herhangi bir yardımcı fiil gerektirmeyen bir zaman. Geniş ve gelecek zamanda olduğu gibi fiilin mastarı atılıp geri kalan köke bu zaman için gerekli olan takıların getirilmesiyle oluşturulur. Daha önceki ders videolarımızda İtalyanca'da sonu are, ere ve ire ile bitenler olmak üzere fiillerin 3 gruba ayrıldığını söylemiştim. Şu anda her 3 grup için de örnekleri görüyorsunuz. İlk örneğimiz parlare, yani sonu are ile biten bir fiil. İkinci örneğimiz sapere, sonu ere ile biten bir fiil. Ve son olarak sonu ire ile biten capire. Bu zamanda şöyle bir kolay yol bulabiliriz. Eğer fiilin son 3 harfini değil de son 2 harfini atarsak her 3 grup fiil için de aynı takıları kullanma kolaylığını elde etmiş oluruz. Şu anda fiillerin son 2 harfi atıldıktan sonra bu zaman için kullanılması gereken takıları görüyoruz. Yani kullanacağımız fiil hangi gruptan olursa olsun son iki harfi atıldıktan sonra bu takılar gelecektir. Uygulamaya başlayalım. Hemen solda bu zaman için gerekli olan takıları görüyoruz. Ve örnek fiilimiz parlare. Parlare bu şekliyle konuşmak anlamına geliyor. Oysa ben konuşuyordum demek istiyorum. Bunun için hemen gördüğümüz gibi son iki harfini atıp gerekli olan takı ile birleşecek fiil kökünü bulup olayı bitiriyorum. Ve görüyorsunuz arkadaşlar, parlare eylem kelimesinin son iki harfini atıp elde ettiğim fiil köküne bu zaman için gerekli olan takıları getirdim.
Io parlavo, ben konuşuyordum. Tu parlavi, sen konuşuyordun. Lui parlava, o konuşuyordu. Lei parlava, o konuşuyordu bayan için. Noi parlavamo, biz konuşuyorduk. Voi parlavate, siz konuşuyordunuz. Loro parlavano, onlar konuşuyordular. Bu seferki örneğimiz ikinci gruptan, yani sonu ere ile biten bir fiil. Gene solda hemen takılar aynı şekilde değişmemiş. Çünkü dediğim gibi kullanacağımız fiil hangi gruptan olursa olsun takılar bu zaman için değişmeyecektir. Ve hemen sağda sapere. Sapere bu durumda sadece bilmek anlamına gelir. Oysa ben biliyordum demek istiyorum. Bunun için hemen bir önceki örnekte olduğu gibi sapere'nin son iki harfini atıp takılarla birleşecek fiil kökünü bulup gerekli olan takılarla kullanıyorum. Ve görüyorsunuz sapere eylem kelimesinin son iki harfini atıp elde ettiğim fiil köküne bu zaman için gerekli olan takıları getirdim. Io sapevo, ben biliyordum. Tu sapevi, sen biliyordun. Lui sapeva, o biliyordu. Lei sapeva, o biliyordu. Noi sapevamo, biz biliyorduk. Voi sapevate, siz biliyordunuz. Loro sapevano, onlar biliyorlardı. Son örneğimiz üçüncü gruptan bir fiil. Sonu ire ile biten. Gene hemen solda takılar değişmemiş. Capire tek başına anlamak anlamını taşır. Ama ben anlıyordum demek istiyorum. Bunun için bir önceki örneklerde olduğu gibi capire eylem kelimesinin son iki harfini atıp takılarla birleşecek fiil kökünü buluyorum ve soldaki takılarla birlikte kullanıyorum. Evet, burada da görüyorsunuz capire eylem kelimesinin son iki harfini atıp elde ettiğim fiil köküne bu zaman için gerekli olan takıları getirdim. Io capivo, ben anlıyordum. Tu capivi, sen anlıyordun gibi. Şimdi de cümle içinde örneklerle devam edelim. Lo scorso anno andavo al cinema ogni giorno. Burada İtalyanca cümlede imperfetto zamanıyla kullanılmış fiile dikkat edelim arkadaşlar. Andare, yani tek başına gitmek anlamına geliyor. Oysa ben gidiyordum demek istediğim için andare eylem kelimesinin son iki harfini attım. Geri kalan köke birinci tekil şahıs için gerekli olan takıyı getirdim. Sonraki örneğe geçelim. Ieri, mentre guardavo la partita, Anna leggeva il libro.
Hemen İtalyanca cümlemize bakıyoruz. Bu örnekte iki tane eylem kelimesi mevcut. Ama her iki eylem de aynı zamanda meydana geldiği için ikisi de imperfetto zamanıyla kurulmuş. İlk eylem kelimesi guardare, tek başına izlemek anlamına geliyor. Ama ben izliyordum demek için gene daha önceki örneklerde yapmam gerekeni yaptım. İkinci fiil leggere, tek başına okumak anlamına geliyor. Lakin ben okuyordu demek istediğim için leggere eylem kelimesinin son iki harfini atıp ikinci tekil şahıs için gerekli olan takıyla kullandım. Ve son örneğimize geçelim. Prima fumavo 10 sigarette al giorno. Burada da cümledeki fiile bakalım. Fumare yani sigara içmek. Ama ben içiyordum demek istemişim. Bundan ötürü de fumare eylem kelimesinin son iki harfini atıp kalan köke birinci tekil şahıs için gerekli olan takıyı getirdim. Dersimiz burada bitti arkadaşlar. Anlamadığınız noktalar varsa gerek yorum olarak gerek de sayfamızın mesaj bölümünden yazabilirsiniz. Hoşça kalın.